Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar Allah'ın selamı ve bereketi üzerimize olsun. Arkadaş gördüğünüz gibi özlediğimiz kar yağıyor şu anda. Allah'ın rahmeti işte üzerimize olsun dostlar. Arkadaşlar koyunumuzun yemini septik. Koyunlarımızı bekliyoruz. Bozo da gelmiş içeri. Bozo. Bozo. Oradan mı çıkacaksın sen? Tilki. Gel. Bozo gel. Gel oğlum gel. Karabaş ve Karavela da kapının önüne gelmiş. Oğlum kar yağıyor kar. Bozo gel. Arkadaşlar öyle bir kar yağıyor ki beklenen kar geldi işte doğuya. Bozo. Tüt tüt tüt. Hadi dışarı git. Arkadaşlar doğumlarımız başladı. Dün gece koyunlarımız doğum yaptı. Doğumlarımız daha başlamış koyunlarımızın. Tüt! Ha! Tüt! Şerefsiz. İçeri gidiyor. Bozo gel. Aslan parçası. Ne yapıyorsun sen? Bozo iyi misin? Gel içeri gidelim gel. Bozo. Arkadaşlar Allah kimsenin emeğini zeval ziyan etmesin. Buradan tüm meslektaşlarıma selam ve saygılarımı iletirim. İşte bunlar bu gece kuzladı. Artık yavaş yavaş doğumlarımız başlamış. Her şeyin hayırlısı. <clears throat> Zom koyunun tabi hali başkadır. Zom koyunun biraz sütü eksik olur. Şavak koyunu daha sütlüdür. Kuyruğu uzun olan. Bozo. Gel. Sana et verdim yedin mi bu sabah? Gel. Gel hele gel. Gel. Gel dışarı gidelim. Gel bir manzaraya bakalım. Karın güzelliğine bakalım. Bozo gel. Gel oğlum gel. Aslan parçası. Bozo. Gel.
Kalk. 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 Git. Terbiyesiz. Bu şerefsiz de alışmış içeri geliyor ha. Derim seni ha. İçeri girmek sadece bozoya yakışır bozo. Arkadaşlar bizim burada beklenen kar işte geldi yağıyor. Allah vere de biraz yağa, Allah'ın rahmeti. Kar yağsa biraz süt, su bol olur, yeşillik bol olur, hastalıklar gider. Öyle işte. Gel hele gel. Benim iki tane çadırım var arkadaşlar. İkisinde de hayvanlarımı besliyorum. Bozo nereye gittin? Nereye kaçtın? Burada mısın Bozo? Öyle de kendinden razı kerataya bak hele. Gel. Arkadaşlar demin ben Bozo'ya seslendiğimde gitmişti, yerine girmişti. Hayvan bile yerini biliyor. Bozo. Şşt. Bozo. Gel. Bozo. Şşt. Bozo. Bozo. Bozo, Bozo, Bozo. Gel. Bozo gel. Gel Bozo gel. Bozo. Bakalım hele hayvanlarımıza. Yemlerini yiyor, yesinler. Şeker bal olsun sizlere, yiyin. <coughs> Bozo. Bozo. Orada ne gördün oğlum? Orada sen oynuyorsun. Gel. Bozo. Şş. Ne gördün orada? Şş. Bozo. Gel hele gel. Şş. Gel hadi. Gel dışarı. Gel dışarı çıkalım gel. Böyle işte. Kar yağıyor lapa lapa. Yağması çok iyiydi arkadaşlar. Güzel bir doğa. Böyle işte bakın. Şu karşıdaki görünen de bizim hayvanların gittiği sırtlar, yamaçlar, tepeler, dağın etekleri. İşte arkadaşlar bakın Bozo. Kar yağıyor ya. İçeri koyuyorum onu. Yerini biliyor. Hemen gidiyor içeri, dayanmıyor.
Yamaç. Arkadaşlar yamaçı koyuversem gider milleti kapar. Onun bunun çocuğunu tutar. Ondan dolayı koyu vermiyorum. Böyle burada zincirde koyunlar da geliyor işte şu yamaçtan. Bir yamaçtan geliyor işte koyunlarımız. Allah kimsenin emeğini hiçe koymasın arkadaşlar. Koyunlarımız eve geliyor. Akşam kar yağıyor. Ondan dolayı biraz erken gel dedim. Telefon açtım kardeşime. Normalde mesafe çok uzak. Karşıda tepede bak çekiyorum. Yakınlaştırıp çekmişim. Öyle bir telefonumuzun özelliği de var. Allah'a hamdolsun, şükürler olsun. Bozu. Yamaç. Yamaç. Arkadaşlar doğumlarımız başlamış işte, koyunlarımız kuzlamaya başlamış. Her şeyin hayırlısı. Allah kimsenin emeğini hiçe koymasın. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.